Bu açılıyor mu?
Açmazlar ya.
Açıl. Niye açılmıyor? Aha açılıyor açılıyor. Hadi. Lan buraya bak. Arkadaşlar açıldı.
Görüyor. Gel Dişisini tıklamış da çok
Oğlum buraya bak ya. Pis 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 pis. Çık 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 çık. Hey hey hey.
Dönüyor ya bizden.
Uy arkadaşlar görüyorsunuz. Burası neydi ya? Ihlamur Parkı mı?
Ihlamur kasrı.
Ihlamur Karsı arkadaşlar.
Kasrı.
<laughs> Kastrı.
Kasrı lan.
Ne?
Kasır var ya, kasır kasır.
Ihlamur Kasrı.
Kasrı.
Tamam Kasrı dedim zaten. <laughs> Ihlamur Karsı arkadaşlar. Kuğulu Park'a benzedi.
Kuğulu Park'tan bir tık iyi ya.
Oo, skandal bir açıklama geldi.
Değil mi oğlum? Ankaralı adam var burada şimdi.
Kenan, onayladın mı?
Evet.
Daha böyle sakin.
Sakin, sessiz, kalabalık değil.
Daha güzel. Aynen.
Kafa veriyor.
Skandal.
Bir tane var.
O karga. Oğlum kaçmıyorlar ha. Kaçsana oğlum. Aha martılar.
Evet.
Ya bu ne?
İdare
Herhangi bir bina. Evet tavşanlar arkadaşlar. Al. Şunu yer mi acaba?
Ver bakalım.
Şu an var ya keyiften çıldıracak bak, ağzındakini bile yemiyor. Allah.
Al bismillah. Dokunma bile abi.
Yemyeşil. Şu an kamera düşse almam.
Sakın dokunma bile, içinde milyar tane bakteri vardır. O kadar değil.
O kadar değil hocam.
Müzeye maalesef ben giremedim arkadaşlar. Müze kartım yokmuş. Türker ve Kenan şimdi müze ziyareti yapıyor. Ve geldik. Mekan burasıymış dediler. Lazanyamız bu şekilde arkadaşlar.
Evet Ahmet Bey, lazanya yediniz.
Evet arkadaşlar, lazanya çok iyiydi. İlk defa yedim. on üzerinden dokuz.
Güzeldi. Agalarımın da yanında. Ben de dokuz veriyorum.
Ben de dokuz, agalarım olduğu için on.
Oh, ortalama dokuz nokta
altı falan herhalde.
üç oldu. Nasıl ekonomistsin ya?
dokuz nokta üç, evet doğru.
Bu adam ekonomi yok ya arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar inanılmaz bir sıra var. Bu sıra neyin nesi ya? Bu ne abi? Waffle ya. Waffle yiyecektik ama yiyemiyoruz. Maalesef popüler kültür olmuş biraz.
Pornografik sıra var.
Nasıl sıra var?
Yani aşırı derecede yani.
Aa bugün yo.
<laughs> Bugün herhangi bir gün yani.
Waffle günü falan mı?
Herhangi bir cumartesi. Arkadaşlar.
Girmeyeceğiz arkadaşlar. Maalesef. Arkadaşlar waffle'ımızı seçiyoruz. Türker çıldırdı, gösterdim mi?
Evet ben gösterdim.
Hepsini işaretlemiş.
Hepsini işaretlemiş Türker Bey.
<laughs>
Şunu herkes iki mi yaptı ya?
Tamam üç yap abi. üç yap.
Hocam önemli.
Hocam.
Arkadaşlar combo bu. Combo bu. Arkadaşlar limonata aldık.
Güzel lan. Orijinal sıkım yani. Waffle olayı geldi arkadaşlar. Bu şekilde. Bütün tuşlara bastık, böyle bir şey çıktı. Evet, Beşiktaş'tayız arkadaşlar. Kenan bere çekti. Nasıl?
Çok mutluyum. Harika.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Ahmet niye benimle hiç vlog çekmiyorsun?
Oğlum yeni başlıyor.
Yeni şimdi mi başlıyor?
Evet arkadaşlar, Esenler'e gidiyoruz. Esenler macerası.
Dönerin ve pizzanın merkezine gidiyoruz.
Lezzet turu yapacağız ha. Arkadaşlar Zorlu Center. İşte tam olarak burası. Oğlum Kızılay mı buraya?
Uzaktan mı çekeyim?
Bunlar ne yapıyor abi?
Ha, bana mı dönük şu an?
<laughs> Sana dönük.
<laughs> Şeyde kalır mı acaba?
Evet. İkinci vasıtamıza biniyoruz arkadaşlar.
Canlı müzik eşliğinde gidiyoruz.
Bu, bu aleti ilk defa gördüm. Neydi bunun adı ya?
Kemençe.
Kemal. Hayır.
Akordeon. Gayda.
Tulum, tulum.
Tulum mu?
Tulum, tulum.
Uyduruyorsun abi.
Oğlum adam onayladı.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
İstasyonunda inebilirler.
yirmi birinci yüzyılın en iyi icadının metrobüs.
Metrobüsü kim buldu acaba?
Ben Nikola Tesla diye biliyorum.
Einstein. Çalıyor ya.
Saçmalama, Einstein kadar geç olamaz.
Tesla çalıyor.
Niels Bohr muydu?
Hayır oğlum, ne alaka ya?
O çalıyor. Lezzete sadece on dakika kaldı.
Türker Bey. Lezzete son on dakika.
Son on dakika. Video başlığı. Lezzete on dakika kaldı.
Şu an oluşturdum. Video başta çıktı. Eyvallah.
Her zaman. Uçtan binelim, merdivene Abi olarak abi.
Bu adam böyle stratejiler yapıyor arkadaşlar.
Şimdi öncelikle metroyu aktif olarak kullanıyorsan bunu herkes yapar.
Metro kültürü.
Metro gurmeleri bunu yapar.
Ben akışa bırakıyorum ne denk gelirse.
Yo, sen işte metro gurmesi değilsin.
Değilim.
Sen fast food daha çok.
Doğru.
Öyle tarz bir insansın.
Evet arkadaşlar, bu metro bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yapılmış.
bin dokuz yüz on iki.
on iki mi?
on iki.
Evet arkadaşlar, Emre bize il-, ilginç şeyler vaat etti.
Ahmet sen şimdi lezzet mi istiyorsun, maksimum lezzet mi istiyorsun?
Maksimum. Arkadaşlar Esenler'deyiz bu arada. Fark etmişsinizdir.
Abi maksimum bu mekana sosun S'si, sarımsağın S'si giremiyor.
Gerçek döner varmış. Sossuz, özel sossuz.
Bir keresinde çocuğun biri geldi buraya, dedi ki benim dönerimde sos damlası var. Çocuğu polis ertesi gün aldı. <laughs> Şafak operasyonuyla.
<laughs>
İşte yerimiz burası. Daha ne isteyebiliriz?
Hoş bulduk. Arkadaşlar üç duble söyledik.
Şu an
Yani
üç duble mi söyledim?
üç şey <laughs> söyledik. Kenan Bey lavaş söyledi.
on bir geçiyor.
on geçe söyledik.
on beş geçe yiyor olacağız.
on geçe söyledik. beş dakika dedi. Puanı kırarım ama.
on beş geçeden bir dakika geç gelsin.
Fena puan kırarım.
Beni iki bin on altıya götürecek mi?
Seni iki bin on altıya götürecek, sonra geri getirecek. Çünkü orada bırakmaz seni.
Geri getirsin.
Yarı yolda bırakmaz.
Arkadaşlar iki dakika oldu.
iki dakika. Fazla değil.
İnanılmaz.
on beşi söylediğim için özür diliyorum hatta müesseseden.
Şöyle. Arkadaşlar Türker bitirmedi.
Cehennem
Emre bitiriyor.
Olabilir ya. Hani
Ne oluyor? Ama fazla gelmiş olabilir.
ya homoseksüel bireyler de
Bakın diyorum.
aramızdadır.
Oğlum tamam da bitiremedin abi.
Döner hakkında yorumumu belirtemez. Demek ki porsiyon büyük kardeşim.
Yo, ideal de.
Yani siz aygır gibi yemiş olabilirsiniz yani.
Adam hala yiyor.
üç saat önce lazanya yedik. Ondan bir saat sonra waffle yedik yani iki saat önce.
Yedik. Yedik. Evet.
Yok lan saat on oldu.
Kardeşim bu da insan yani. Yani
on üzerinden puanını ver geç.
on üzerinden dokuz veriyorum. Döner deyince insan aklına bu gelir.
İyi.
Yani ben de on üzerinden dokuz veriyorum. Dönerin içinden turşu çıkmasaydı daha direkt.
Oğlum turşusuz dedim mi?
Oğlum turşu olmaz ki. Klasik dönerde domates, marul, soğan. Bak marul da yok.
Neyse, ilginç bir yorum.
Bu puanları bir de hesabı ödedikten sonra tekrar alalım lütfen.
Oo diyorsun.
Yarım puan artacak.
Evet arkadaşlar, ben ben de
Ben de.
Ha doğru.
çok yorum yapmayalım mı ya?
Pardon. Pardon.
Arkadaşlar beğendim. Yani iki bin on altıya gittim geldim.
Hani gidip
Gitti
Ne, ne
bıraksa kötü.
gidip bıraksa kötü olurdu.
zaman geldin abi?
Bu arada Fener gol attı arkadaşlar. Neyse. dokuz buçuk veriyorum. İyi bir puan.
Hala.
Evet.
Hakkını hakkı.
Arkadaşlar Ankara'ya geldik. Burası ne ya? Taksim'e mi geldik? Ne oluyor abi?
Burası Türkiye'nin başkenti kardeşim.
Barcelona mı? Ne?
Ankara.
Nasıl?
Esenler Türkiye'nin Ankara'sıdır. Türkiye'nin Ankara'sı Ankara değildir. Türkiye'nin Ankara'sı Esenler'dir.
Yes. O zaman İstanbul'un başkenti midir?
Esenler Türkiye'nin başkentidir kardeşim.
Ne diyor ya? Dünyanın en iyi pizzasını yemeye gidiyoruz.
Şöyle, Atatürk zaten başkenti belirlerken, bak bu hikayeyi herkes bilir, sola Kenan. En başta Esenler demiştir zaten.
Harbi mi?
Esenler kulaktan kulağa, kulaktan kulağa işte yazım yanlışlarıyla ola ola işte Esen, Ese, Ese, Ase, Anse, Anke, Anka, Ankara.
Ankara olmuş. E, Az Aspava.
Arada Aspava da var.
Ankara olmuş.
Ankara olmuş. Öyle bir yanlışlık var.
yüzde yüz doğru bilgidir. Sokağa bak ya. Times Meydanı.
Antalya kapalı yok.
Antalya kapalı yol mesela. Best pizzamıza gidelim.
Gidelim abi.
Orta boy dörde böl. Oyun var ya bir tane.
İyi kötü çirkin.
Hayır lan, iyi pizza. Mükemmel pizza. Neydi o?
beş liralık pizza, yüz liralık pizza. Orkun Işıtmak gibi.
Hayır oğlum, oyun lan.
Ne olmuş lan bilmiyorum.
Neyse. Arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Abi her zamankinden.
Abi biliyorum, topluyorum topluyorum getiriyorum herkese. Ya ben aslında bir tane komple yerim ya.
Ne diyorsun ya? Ben bir dilim zor yiyeceğim şu an.
Adam
Ne yaptı ya?
Başka bir şey yaptı. Kenan'ın tepkisini merak ediyorum.
Amına koyayım.
<laughs>
Ne yaptık ya?
Wow.
<laughs> O biraz
Nasıl?
Harbi.
fazla oldu gibi bir tık.
Şu an Kenan'ın yerinde olmayı o kadar isterdim ki.
Ben de ya. Keşke hafızam silinse de ya. <laughs> Ne oluyor lan? Hakkını verdi ama.
Wow wow wow.
Hakkını verdi.
O o o.
Yerinden oynattı.
Böyle yersin bunu.
Böyle yiyeceksin abi.
Güzel.
Ne diyorsun?
Bayağı iyi.
Arkadaşlar dünyanın en iyi pizzası. En iyi. Alt geçide araba park etmişler ya. Böyle bir şey var mı? Gördünüz mü yani?
Korkunç.
Esenler özel. Arkadaşlar Galata Kulesi de var ya.
Buyur.
Harika bir şey lan bu.
Abi bu nasıl bir şehir ya?
Gerçek Galata Kulesi bu.
Ha orijinali bu mu?
Buraya.
Hazarfen buradan mı atlıyor?
Hezarfen buradan atlıyor, evet.
Oha bilinmez bu mesela.
Bu, bunu herkes bilmez.
Emre ev ziyareti. Ayakkabıları çıkarıyor muyuz?
Terlik var mı?
Yok.
Sarı bir oda görmüş müydün daha önce? Arkadaşlar deprem önleyici. Evet.
Ölçer. Ölçer lan.
<laughs> Deprem ölçer.
<laughs> Pardon.
Şuradaki...
Depremi böyle anlıyor bu adam.
Ya mesela ben şurada sigara içiyorum.
Şurada sigarasını içiyor.
Günümün yüzde sekseni falan burada geçiyor zaten.
Emre burada.
Buradan buraya bakıyorum. En ufak bir hareket var mı? Mesela
Mesela. O hemen.
bunu gördüm ya.
Bayağı etkili.
Tak, camdan aşağı atlıyorum hemen.
Direkt atlıyor.
Arkadaşlar şu anda Türker ev ziyareti çekiyoruz. Emre ev ziyaretinden çok kısa bir süre sonra iadeyi ziyaret.
Gelin.
Harika bir yer. Geniş, ferah.
Ne yapıyorsun?
Evet. Mükemmel çerezliğimizi yıkıyorum. Çerezlik. Bak olayı kes.
Buradan.
Fıstığımı buradan alıyorum.
Tamam. Fıstığımı aldım.
E, elinde bir şey diyeceğim, çöp, çöp kaldı
Bir dakika.
Nereye atacağım?
elinde.
Ç- çöp kaldı.
Çöpü nereye atayım abi?
Ben yani cebimde biriktiriyorum. Bak burada
Ben
Kanka nereye koyuyorsun ya?
koymuş birisi mesela.
Buraya koysana.
Aa ne?
<laughs> Bak yiyorsun ya.
İnanamıyorum.
Tabii oğlum.
Mükmemmel bir olay ya.
Açıkçası ona veda edebilirsin. Yani
Her şeyimi çal. Kameramı al. Bunu alma.
ya kameranı ne yapayım abi ben? Şu yıkanılabilirliğe bak.
Evet bak çok kolay yıkama özelliği. Hemen yıkadım.
Bir parça.
Feriköy pazarından ne aldık?
Normalde altı milyardı. Pazarlıkla iki yüz elli liraya aldım.
Kağıt mı aldın?
Kağıt hediye.
<laughs> Oha! Kar küresi.
Buna bedava dedi. Bedava aldım. Çorap.
Çorap.
Sonra
Şöyle mum.
Ne aromalı?
Mum aromalı.
Mum aroması, evet.
mum aromalı. Bitti mi?
Kenan Bey'in ürünlerine gelelim.
Ben bundan aldım.
Bu çılgın üründen Kenan Bey de almış.
Bundan aldım. Ve anahtarlık inikli. Işığı varmış ama pili olmadığı için değiştirmek lazım. Şöyle bir şey aldım.
Bundan sen de mi aldın?
Evet, bundan ben de aldım.
Harika.
Böyle oyun aldım. Çocukluğumda anısı var diye. Bir de film aldım. Yalandan.
Güzel bir film.
Evet.
Ben bir tane popüler kültür ürünü aldım.
Ahmet.
Telefonun arkasına böyle takıyorsun. Böyle bir görüntü, görsel şölen.
Evet.
Hediye olarak aldım.
Kime?
Bunu kız kardeşime.
Baktın mı içine?
Helal olsun lan.
Bunu aldım, Türker'den gördüm. Bu aromalı mı? Bu aromalı.
Mum aramalı.
Oo, ağır mum aroması var.
Hayır. Başka ne almışız? Bu ne? Oo. Dolaptan kolanı aldın.
Aldım. Ama kapağı kapalı ki şu an.
Kapattın kapağı. Nasıl açacaksın?
Açamam. Kapağı kapalı.
Bununla.
Bu, aa!
Bununla.
İnanılmaz. İnanamıyorum.
Ses ancak gidiyor.
Kola yokken bile açıyor.
Öyle şimdi aynen.
Öyle bir şey.
Bunu da Türker'den <laughs> gördüm.
Sen kendin göre bir şey aldın mı bugün? Doğru söyle. Aa, inanamıyorum.
Bir dakika, onu niye gösterdim ki yani?
İnanamıyorum.
İlk defa gördüm.
Sıfır orijinal ürünle Ahmet Bey.
Bu peki Tarkan kaseti.
Kaset çalarım var mı?
Bunu hediye olarak aldım.
Kime?
Tarkan seven bir insana. Beğenir mi?
Beğenir, çok beğenir.
Tarkan seven bir insan bunu sever.
Ben şu an kendimi Tarkan seven bir insan gibi hayal ediyorum.
Mesela sana bunu aldım Emre.
Alayım. Aa, çok teşekkür ederim Ahmet. Ben Tarkan seven bir insandım.
Ne de gerçekten <laughs> güzel oldu o zaman, bitti.
Bitti. Bu kadar.
Ve o bitmedi.
Aa, ne?
Ve bu ben de aldım bunu. <laughs> Influence olduk. Bakın arkadaşlar.
Uygulamalı.
Antep fıstığını aldım. Yedim bir tane.
Tamam, çöpünü...
Çöpü tam olarak buraya koydum ve kayboldu.
İnanamıyorum. Nereye gitti oğlum çöp?
Yok, göremezsin.
Bu altında falan mı?
Göremezsin.
Yok kanka, evrenin boşluğuna gidiyor.
Bu bunu öğütüyor ve yok ediyor.
İnanamıyorum Ahmet.
Doğayı geri kazandırıyor.
Bu ürünü nasıl buldunuz?
Doğaya geri kazandırıyor. Bunu çok zor bulduk. Son iki tane vardı, aldık gerçekten.
Harika.
Güzel. Bitti.